Suratul İhlas Mekkiye. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Suratul Felak Medeniye. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Suratun Nas Medeniye. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Suratul Fatiha Mekkiye. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Suratul Bakara Medeniye. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitabu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile min bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihûn. Sadakallâhul azîm.
Evet arkadaşlar, Emir Asaf arkadaşımız on beş ay gibi sürede hafızlığını ikmal etti, tamamladı. Tabii bu kolay olmadı. Hafta içi, hafta sonları gerçekten hepiniz de biliyorsunuz çok ciddi çalışmalar yaptı. Ee, gerek iki ham, gerek üç ham alarak bu on beş ay gibi sürede hafızlığını tamamlamış oldu. Allah Celle Celaluhu aynı şeyleri sizlere de yaşatsın, sizlere de nasip olsun. Ee, Mevla Celle Celaluhu vatana, millete, annesine, babasına hayırlı evlat eylesin. Darısı kısa sürede inşallah sizlerin başına.
Bugün güzel bir müjde ile karşınızdayız. Ee, son bir hafta içerisinde her gün bir hafız, yedi günde yedi hafız diyerek tam yedi tane hafızımız bugün hıfzını tamamladı. Cenab-ı Hak muhafaza etmeyi de nasip eylesin.
Amin.
İnşallah her gün biriniz, bir günde hepiniz hafız olacaksınız. on beşinci hafızımız Emir Asaf KANSOY. Evladımızı tebrik ediyoruz. Allah hıfzetmiş olduğu Kur'an'ın muhafızı olarak ömrünü ikame etmeyi nasip eylesin. Nice nice güzel başarılar evladımıza nasip eylesin. Onun bu süreçte rehberliğini yapan hafızlık hocamız Sıddık hocamızı tebrik ediyoruz. Ee, büyük gayretlerle bu evlatlarımızı hafız yapmaya, yetiştirmeye önem veriyor. Allah kendisinden razı olsun. Ee, kıymetli hocamız Zafer hocamız e, bu işin rehberliğini yapıyor, koordinesini yapıyor. Allah ondan da razı olsun. Biz Emir Asaf'ı tebrik ediyoruz. Anne babasını tebrik ediyoruz. İnşallah bu güzel anı yaşamayı kısa zamanda size de Cenab-ı Hak nasip eylesin.
Amin.
Buyurun Emir Bey.
Fotoğraf alalım.